Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde 12.000 metrekare kapalı alanda kurulmuş yaklaşık 700 çalışanıyla günlük 25.000 adet çanta üretim kapasitesine sahip olan tesisimiz, çanta üretiminde Türkiye'nin en yüksek kapasiteli birinci, dünyanınsa en yüksek kapasiteli üçüncü tesisi olarak tescillenmiştir. Bayan istihdamına büyük önem veren tesisimizde çalışanlarımızın %97'si bayan olup, Elazığ'dan yurt içi 700 noktaya ve yine Elazığ'dan 26 ülkeye ihracat yapan tesisimiz, bayan çanta sektörünün lideri durumundadır. Tesisimizin omurgasını oluşturan makinalarımız 2023 teknoloji ödüllü son sistem makinalardır. Ülkemize değer katmak en büyük gururumuz. Yüksek istihdam ve kusursuz kalitenin disiplinle harmanlandığı dev tesisimiz dünya devleri arasında. Daha güçlü bir Türkiye için çalışıyoruz. ELAZIĞ'DAN TÜM DÜNYAYA Talo Grup.